Ankara'nın göbeğinde araçların arasına sıkışmış küçük bir türbe. Ne yol çalışmaları, ne makineler, ne de zaman onu yerinden edemedi. Peki kim bu Tezveren Sultan? Neden bu türbe yolun tam ortasında duruyor? Ve en önemlisi, halk bu yere neden bu kadar kutsal bir anlam yüklüyor? Ankara'nın Altındağ ilçesinde Talatpaşa Bulvarı üzerinde yer alan bu türbe Tezveren Sultan'a ait. Rivayetlere göre Tezveren Sultan, dilekleri hızlıca yerine getiren bir kadın evliyaydı. Özellikle çocuk sahibi olmak isteyen kadınlar onun türbesine gelip dua ederdi. Zamanla türbe çevresindeki cami ve yapılar yıkıldı. Ama Tezveren Sultan yerinden hiç kıpırdamadı. Hatta anlatılanlara göre türbeyi kaldırmak isteyen kepçeler bozuldu, kazmalar kırıldı. O günden sonra halk arasında bu yerin manevi koruma altında olduğuna inanılmaya başlandı. Belki de bu küçük türbe, Ankara'nın modern yüzüyle geçmişin mistik ruhu arasında kalan bir hatırlatmadır. Betonlar arasında sıkışsa da maneviyatıyla hala dimdik ayakta. Böyle yerler sadece taşla değil, inançla ayakta kalır. Eğer sen de Ankara'nın böyle gizemli ve unutulmuş hikayelerini merak ediyorsan, kanalıma abone olmayı unutma. Yorumlarda senin bildiğin benzer türbeleri ya da efsanevi yerleri de yaz. Birlikte araştıralım. Unutma, bu kanal Ankara'nın sadece yüzeyini değil, derinlerini anlatıyor.